Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Garanti B B V A'dan nesineye para yollama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Garanti İnternet Bankacılığı ya da mobil bankacılıktaki ödemeler, şans oyunları ödemelerinden nesineye para yatırabilirsiniz. İşlem ücreti alınmaktadır, ekranda görebileceğiniz üzere. F A S kanalında kullanabilirsiniz. Direkt havale yapabilirsiniz aslında. Çünkü e, Nesine'nin e, ekranda yazan I B A N numarası Garanti Bankası'na aittir. E, havale olarak gerçekleştirebilirsiniz. A T M'den ister kartlı ister kartsız bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Yine ödemeler, şans oyunları ödemeleri kısmından nesineye para yatırabilirsiniz. Para yatırırken üye numaranızı girmeniz istenecektir. Onu da yazacaksınız. Onun dışında dört yüz kırk dört sıfır üç yüz otuz üç numaralı telefon bankacılığı aracılığıyla da yine Garanti'den nesineye para yollama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.